Bu videoda sizlerle birlikte Aydos Tabiat Parkı'na misafir olacağız. Nerededir? Nasıl gidilir? Sosyal donatıları ve Tabiat Parkı içerisinde sizlere sunulan imkanlar nelerdir? Açık kaynaklarda bulabileceğiniz 2024 itibariyle en güncel ve en kapsamlı Aydos Parkı tanıtım videosu ile sizlerleyiz. Merhaba, bugün sizlere İstanbul'un en güzel doğa kaçamak noktalarından biri olan Aydos Tabiat Parkı'ndan bahsedeceğiz. Doğayla iç içe vakit geçirmek isteyenler için mükemmel bir seçenek olan Aydos, hem tarihi dokusuyla hem de sunduğu imkanlarla dikkat çekiyor. Aydos Parkı, adını Bizans döneminden kalma Aydos Kalesi'nden alır. Aydos Dağı'nın eteklerinde konumlanan ve Bizans İmparatorluğu döneminden beri stratejik bir öneme sahip olan bu bölge, tarihi kalıntıları ve doğal güzellikleriyle İstanbul'da doğayla tarihin buluştuğu bir noktadır. Aydos Kalesi, bölgedeki en önemli tarihi noktalardan biridir. Kalenin tarihi, Bizans İmparatorluğu'na dayanır ve Osmanlı İmparatorluğu'nun İstanbul'u fethetmesinden önceki son kalelerden biridir. Bölgeyi ziyaret edenler, bu tarihi kaleyi gezip İstanbul'un fethine dair izler bulabilirler. Aydos Kalesi'ni, pazartesi dışında diğer günler 09-17 saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Aydos Parkı, İstanbul'un Anadolu yakası Sultanbeyli ilçe sınırları içerisinde, Aydos Dağı'nın eteklerinde yer almaktadır. Şehrin yoğunluğundan kaçıp, doğayla iç içe olmak isteyenler için oldukça elverişli bir konumdadır.
Aydos Tabiat Parkı'na ulaşım konusunda özel araç en rahat seçeneklerden biridir. İstanbul'un hem Anadolu hem de Avrupa yakasından kolayca ulaşabileceğiniz Aydos, TEM otoyolu ve E5 karayoluna oldukça yakın bir konumdadır. TEM otoyolu üzerinden gelenler, Kartal ya da Sultanbeyli çıkışını kullanarak kısa bir sürüşle parka ulaşabilirler. Sultanbeyli çıkışından gelindiğinde ise yine ilgili tabelalar takip edilerek Aydos Parkı'na kolaylıkla ulaşılabilir. E5 karayolu üzerinden gelenler ise Kartal çıkışından yine ilgili tabelalar takip edilip Aydos'a rahatlıkla ulaşabilirler. Aydos Tabiat Parkı'na giriş ve otopark ücretleri 2024 yılı itibariyle güncellenmiştir. Giriş ücreti, otomobil ve arazi aracı 70, yaya, bisiklet ve motosiklet girişi ise 35 lira. Minibüs 105, otobüs 420 lira şeklinde. Bu ücretler, parkın bakımı, tesislerin sürdürülebilirliği ve doğanın korunmasına katkı sağlamak amacıyla alınmaktadır. İlave olarak parkta geniş bir otopark alanı bulunduğundan, park sorunu yaşamadan aracınızı rahatça park edebilirsiniz. Aydos Tabiat Parkı, zengin bitki örtüsü ve hayvan çeşitliliğine sahip. Çam ağaçları ile kaplı bu alan, doğal yaşamı gözlemlemek isteyenler için de harika bir seçim niteliğinde. Parkta farklı kuş türlerini ve yerel hayvanları gözlemleme şansı bulabilirsiniz. Ayrıca, bitki örtüsünün çeşitliliği doğa fotoğrafçıları için de harika kareler yakalama imkanı sunuyor. Aydos, doğa ile iç içe zaman geçirmek isteyenler için pek çok aktivite ve tesis imkanı sunuyor. Geniş alanı ve sunduğu imkanlarla ziyaretçilerin rahatça vakit geçirebileceği bir ortam sağlıyor.
İsterseniz Aydos'ta sizlere sunulan imkanlar, yapabileceğiniz aktiviteler ve içerisinde bulunan tesisler nelerdir? Şimdi de bunları konuşalım. Ailenizle birlikte bu masaya kurulup piknik keyfi yapmaya ne dersiniz? Aydos, özellikle piknik yapmayı sevenler için geniş piknik alanlarına sahiptir. Parkın farklı köşelerine yayılmış çok sayıda dinlenme alanı ve piknik masaları mevcuttur. Eğer yiyeceklerinizi yanınızda getirdiyseniz ya da doğa içinde kendiniz hazırlayıp pişirmeyi planladıysanız, bu masalarda rahatça oturup keyifle yemeğinizi yiyebilirsiniz. Çam ağaçlarının gölgesinde serin bir ortamda ailenizle birlikte oldukça keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Parkın bazı bölümlerinde, özellikle yağmurlu günlerde tercih edilebilecek kapalı piknik masaları bulunmakta. İlave olarak, piknik alanları hafta sonları oldukça yoğun olduğundan, erken gelmek yer bulma konusunda size avantaj sağlayacaktır. Peki etinizi veya kahvenizi doğa ile baş başa, açık ateşte pişirmeye ne dersiniz? Aydos Parkı, size mangalınızı yakabileceğiniz özel alanlar sunmakta. Bu alanlarda doğaya zarar vermeden kontrollü bir şekilde ateşinizi yakabilirsiniz. Bu belirlenen alanlar dışında ateş yakılmasına müsaade edilmemekte. Yalnız gelirken mangalınızı ve kömürünüzü yanınızda getirmeyi ihmal etmeyin. Çünkü Aydos'ta herhangi bir kiralama hizmeti sunulmamaktadır. Peki ya şu çam ağaçlarının altında gölün kıyısında yürüyüş ya da koşu yapmaya ne dersiniz? Doğayla iç içe spor yapmayı sevenler için parkta çeşitli yürüyüş ve koşu parkurları bulunuyor. Bu parkurlar farklı uzunlukta ve zorluk seviyelerinde olup sizlere çam ağaçlarının arasında keyifli bir yürüyüş deneyimi sunmaktadır. Özellikle de sabah saatlerini tercih ederseniz, temiz havada rahatça spor yapma imkanınız olacaktır. Çocuklar nasıl vakit geçirecek, eğlenebilecekler mi?
Aydos Parkı'nda çocuklarınız için güvenli ve eğlenceli oyun alanları da bulunmakta. Çocuk oyun parkları, aileler rahatça vakit geçirirken çocukların güvenli bir ortamda oyun oynayabileceği şekilde tasarlanmıştır. Salıncaklar, kaydıraklar ve tırmanma alanları ile çocuklar doğanın tadını çıkarırken bir yandan da enerjilerini atabilirler. Aydos'u keşfetmeye, birçok insanın göremediği güzellikleri tecrübe etmeye ne dersiniz? Aydos'ta parkı özgürce keşfetmek isteyenler için bisiklet ve ATV kiralayabileceğiniz noktalar da bulunmakta. Parkın farklı bölgelerini daha kısa zamanda gezip çok yer görebilmek ve doğayı farklı bir açıdan deneyimlemek isteyenler için bu hizmet oldukça popülerdir. Dilerseniz saatlik veya günlük kiralama işlemi yapabilirsiniz. Peki Aydos Gölü'nde keyifli bir gezintiye ne dersiniz? Aydos Gölü'nde gezinmek ve kim bilir belki de günün en keyifli vakitlerini geçirmek için tekne ya da deniz bisikleti kiralayabilirsiniz. Hatta arzu ederseniz kano kiralayabilir ya da kendinize ait bir kano varsa getirip gölün keyfini çıkartabilirsiniz. Açık havada Aydos Gölü'nü seyrederken bir şeyler yemek ister miydiniz? Parkın içerisinde doğanın güzelliğini seyrederken lezzetli yemeklerin tadını çıkarabileceğiniz küçük kafeler ve restoranlar bulunmakta. Bu işletmeler, özellikle piknik yapmadan doğanın tadını çıkarmak isteyen ziyaretçiler için ideal bir alternatif niteliğinde. Harika bir serpme kahvaltı, ızgara çeşitleri, yerel lezzetler, atıştırmalık lezzetler yiyebilir ya da semaverde çay keyfi yapabilirsiniz.
Son olarak, olası ziyaretlerinizde lütfen ilgili alandan ayrılırken, çevremizdeki çöpleri toplayarak, doğayı temiz bırakmaya özen gösterelim. Saygılar.